Ben dördüncü düelloma geçmek istiyorum. Mavi takımdan Elmas ve kırmızı takımdan Ece karşı karşıya gelecek. Konseptleri davete gidiyor kızlarımız. Dilerseniz ilk önce mavi takımdan Elmas'ı podyuma davet edelim. Hoş geldin Elmas.
Hoş bulduk Esra Hanım.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyim. Nereye gidiyorsun davete?
Nereye gidiyorum? Bir deri fuarında e, deri firması sahibiyim. Arkadaşlarım davet etmişler. Onları davete gidiyorum firmalara.
Ben hemen rakip takıma doğru döneyim. Büşra el kaldırdı. Söz almak istiyor. Evet Büşra'cığım, senden alabiliriz Elmas'ın yorumunu.
Merhaba Elmas.
Merhabalar.
Ee, ceketini beğendim. Renk de sana yakıştı. Saçını, makyajını. Ee, pantolonu beğenmedim. Deri olabilirdi. Belki daha güzel olabil e, olurdu. Ve ayakkabıları beğenmedim. Sürekli sanki aynı tarz ayakkabı giyiyorsun. O kadar.
Teşekkür ederim.
Bir kişiden daha alayım. Kardelen'den alayım yorumu.
Ben de Büşra gibi düşünüyorum. E, pantolonu yani sanki kombini basitleştirdi. Üzerindeki ceket çok güzel bence ama pantolon bir tık basitleştirmiş. Bir de ayakkabılar e, dediği gibi hem sürekli bu tarz ayakkabılar giyiyor hem de bu kombin için o ayakkabı değil bence.
Teşekkür ederim.
Peki, teşekkür ediyoruz ve jürimize doğru geçelim.
Rica ederim.
Ceketin içinde ne var? Ha, siyah büstiyer giydin.
Ha?
Okey, tamam oldu. Bunu, bunu böyle de görmek iyi oldu. Ben ceketini çok beğendim. Çok güzel bir deri ceket. Sıradan. Özel bir şey yok. Neden böyle? Yani sen daha güzel şeyler yaparsın, daha farklı şeyler yaparsın. Bizi çok şaşırtırsın.
Bence de daha farklı olabilirdi yani.
Bir de çıtayı çok da yukarı çektin. Hani bir saat, bir buçuk saat içerisinde hazırlanacak bir kombin değil bu. Elmas standardı için konuşuyorum yani.
Teşekkür ederim.
Ondan merak ettim yani başka bir şey mi oldu diye.
Yo yo yo, yanlış anladım belki de o yüzden olabilir.
Tamam, teşekkürler, bu kadar.
Rica ederim.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Emineciğim, seninle devam edelim.
Elmas saçını, makyajını çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Ve dediğim gibi gözleri ne kadar daha az ortaya çıkartırsan makyajla o kadar daha güzel duruyorsun. İnanılmaz. Rujunu da çok beğendim. Tarzı, küpeleri. Ee, aynı zamanda renk de sana çok yakıştı. Ceketi de çok sevdim. Ondan sonra buradan aşağıya sanki böyle iki kişi duruyor. Anlatabiliyor muyum? Yani böyle bir pantolonun aşağıda aşağısı var çantayla birlikte. Çünkü bu çanta hiç alakası yok. Yani gündüz gidilir böyle bir davete ya da fuara ya da nereye gidiyorsan. Fuar daha doğru bir şey. Çünkü deri sahibi, şirketin sahibisin ya.
Hı hı.
Yani o çantayla değil. Öyle.
Teşekkür ediyoruz ve Bilge Hanım.
Belden üstünün kombinini başka birisi yapmış. Yani ceketi, saçı, makyajı, küpeyi başka biri seçmiş. Ee, kemer, pantolon, ayakkabı değil bunlar, bot arkadaşlar. Botları başka biri seçmiş. E, hiç ten görmek istemezdim. O e, denim yani jean kökenli bir pantolon, likralı muhtemelen de. E, ceketinin şıklığında bir parça değil o. Ha, illa onu giymek istiyorduysan siyah parlak bir disko taytı gibi bir şey giyip dize kadar bir çizme giyebilirdim. Böyle tam diz kapağında e, bir detayı olan kenarında ya da madem sen hem deri firması sahibisin, ürünlerinden biri üstünde kenarı kuş gözülü bir pantolon olabilirdi. Ben ne giyerdim deri şirketi sahibi olarak? Bunu giyerdim. Cekete yazık olmuş. Cekete, makyajına, şu büste yazık olmuş yani.
Teşekkür ederim.
Peki teşekkür ediyoruz. Elmas'cığım seni yerine alabiliriz. Elmas yerine geçerken ben kırmızı takımdan Ece'yi podyuma davet ediyorum.
Lately I've been thinking about the way you make me feel. Lately I've been wondering if we might change our deal. 'Cause what you said when we first met was what I wanted to. But here I am thinking again that I wish I had more of getting used.
Gözlerim kamaştı sana bakarken. Işıl ışıl duruyorsun. Nereye gidiyorsun davete?
Nereye gidiyorum? Davete gidiyorum. İş yerim verdi, özel bir davete gidiyorum.
Bakalım hemen rakip takımdaki arkadaşlarına soralım. Böyle bir bakıyorum gözlerinizin içine, o Dişah gözlerini benden kaçırıyor. O yüzden ben Dişah'a sormak istiyorum. Göz temasını kesiyor benimle.
Ben güzele zaten güzel diyorum. Ben hani onlar beni istedikleri kadar adaletsiz bulsun ama ben çok adaletli yorumlar yapıyorum.
Yo, biz seni adaletsiz bulmuyoruz ki. Orada en az hak...
Yani bir şey söylediğim zaman düşman gibi davranıyorsunuz ya hani.
Yok yok, o orada en az yani, hatta hak yemeyen bir sen varsın hatta, bunu açık yüreklilikle söyleyebilirim ama bazen işine geleni anlıyorsun, o ayrı.
Demek ki anlatım bozukluğu var o zaman.
Yani bilemiyorum, ben, biz gayet iyi anlattığımızı düşünüyorum.
Öyle diyelim. Tamam peki o zaman özür diliyorum, ben yanlış anlıyorum.
Olabilir.
Kombine gelecek olursak gayet güzel görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
İpek Nur'dan da alalım yorumunu.
Bence çanta offside olmamış. Tek parça bir kombin. Yine Ece. Güzel bir fiziği var.
Tek parça kombin deyip içine giydiğin peki tulum.
Güzel bir fiziği var. Güzel taşıyor. Bu kadar.
Ya İpek Nur ne olur yarın sen de bir tek parça bir şeyle gelsene ne olur ya.
Valla konsepti öğreneyim, elimden geleni yapıyorum.
Allah aşkına ne olur bir tek parça bir şeyle gel bu kadar.
Söz. Bugünkü tulum tek parça.
Tek parça giyip tek parça deme.
O zaman niye kıza tek parça diye laf ediyorsun?
Tek parça değilsin.
Evet.
Yok yok ben fark ettim çünkü o yoga taytı. Fark ettim yani ben.
Yani evet, ben onu spor yaparken giyiyorum ben.
Yoga tulumu evet.
Değil mi Bilge Hanım? Şık bir tek parça bul gel demek istedim.
Arkadaşlar yirmi yedi parça üst üste girip sefil olmaktansa tek parça. Bu tek parçayı seçebilen varsa başka.
Bakın arkadaşlar, size güzelsiniz dendiği zaman herkes gülümsüyor.
Bu kızı gerçekten biraz önce burada yürürken ben de Raşit ondan başkalarını göremedik yani. Gerçekten çok güzel oldu. Ve bunu yani anlamanız lazım, bunu da kabul etmeniz lazım. Bir şey güzelse güzeldir. Ha mavi takım, eğer mutlaka bir şey söyleyeceksiniz, böyle bir şey gördükten sonra madem davranış konuşun. Çünkü burada kıyafetle alakalı denecek hiçbir şey yok bence.
Ya Dilşah zaten dedi güzele güzel deniyor dedi ama İpek Nur'un çıkıp da öyle olmamış, çantan olmamış tek parça.
Çok doğru, evet.
Zaten bu parçayı bu podyumda iki kişi giyebilirdi. Ya Zahra giyerdi ya Ece giyerdi.
Doğru, düzgün fizikleri var ve bunun avantajını kullanıyorlar. Ben buna katılıyorum Bilge Hanım.
Ya ben ne yapabilirim bu konuda?
Ne yapalım, dizlerinin üstüne mi yatıralım kızı şimdi?
Ben buna katılıyorum zaten. Buna bir şey söylemiyorum ki. Düzgün fiziği var diye de iltifatla başlıyorum zaten.
Hayır, iltifatla başlamadın. Tek parça diye başladın.
E yine Ece, yine tek parça. Çünkü düz...
Yine Ece derken anlamıyorum. Sanki
Sonuçta giydiği tek parça güzel mi?
seksenlerde de tulum giymişti. Tek parçaydı değil miydi?
Tamam da
Tek
Tamam giydim,
hayatım güzel olmuş mu?
parçaydı.
altınımı da
Sen iki parça
Olmuş.
alamadım yani.
mı giymişsin
Bitti.
Sanki bir şey olmuş gibi niye konuşuyorsun?
şu an? Ne var üstünde? Spor yaparken bir tayt giymişsin, üstüne bir ceket atmışsın sen de.
Ya bu nasıl bir tavır, ben anlamadım ki ya.
Peki bir şey söyleyeceğim. Tek parça, yani insan iyi giyinmek istediği zaman tek parça kötü mü bir şey oluyor?
Aa.
Yani on parça mı olmam gerekiyor? Anlamıyorum yani.
Daha az uğraşılmış gibi geliyor.
Önemli, güzel duruyor. Bizim gözümüze iyi geliyor.
Ben burada çok parça giyip benim burada çok kötü, iğrenç kombinlerle çıktığım da oldu yani.
Ya bir şey söyleyeyim mi İpek Nur, sen az önce e, üzerinde neredeyse altı yedi deri parça olan Ebrar yerine altın aldın.
Dene, denemedim değil yani.
Bari sen konuşma. Sus yani. Bir sus yani. Yeter be. Biz sana burada daha beş dakika önce altın verdik. Kızın üzerinde altı yedi parça, beş parça şey var, deri vardı.
Ben de kullanmadım üstelik o kanaati.
Kalkıyorsun, burada tek parça. O zaman bir sus yani. Hem, hem suçlu hem güçlü.
Bir yanına başlayalım.
Ee, Ece çok hoş görünüyorsun. Lacivertle siyah zaten çok severim. Ee, içinde suni deri olan bir e, abiye elbise, bu tuvalet değil.
Hı hı.
E, ama çok güzel bir abiye elbise var üstünde. E, siyah siyah olsaydı bu kadar etkili olur muydu bilmiyorum. Yine sen iyi taşırdın ama laciverte siyah olması, senin saçlarını geri alman, e, yaka detayının ortaya çıkması çok iyi.
Teşekkür ederiz Emine Hanım.
Yani çok şıksın. Sadece e, saçını, saçını biraz yükseltirdim. Azıcık. Çünkü çok fazla böyle basık oldu.
Düşmüş olabilir.
Aynen.
Evet.
Azıcık burada, bu kısımda.
Hı hı.
Ama saç, tarz, her şey çok güzel. Çanta dediler olmuyor. Bence bu çantada olur.
Tabii canım, çok güzel olur
Çok iyi.
Küçük yok etmiş bir çanta yani
çanta.
Evet, bir de küpeyle
Aynen.
şartlarda olmuş olmuş.
sanki böyle mücevher gibi duruyor
Evet.
Evet.
çantadansa. Çok iyi, çok iyi.
Ben de çok beğendim. İlave edeceğim bir şey yok. Çok sevdim. Ee, Gayet güzel. Özellikle bu asimetrik kesim çok güzel yani. Büyük beden kadınlar da bunu kullansınlar bu kesimi. Çok güzel karın falan kamufle eder. Bayıldım.
Evet, teşekkür ediyoruz. Değerlendirme için Elmas'cığım seni de yanıma alayım. Puanlamadan başlamak isteyen Raşit Bey, siz başlayın dilerseniz.
Hemen başlayalım. Bu düelloda benim bir başka güzelim Ece.
Teşekkür ederim.
Ece jürimizden ilk puanını almış bulunuyor.
Süper.
Böyle sırayla gidelim Emine ve Bilge Hanım diye.
Bu düelloda benim için bir başka güzel Ece.
Teşekkürler.
Ece jürimizden ikinci puanı da almış oldu ve son olarak Bilge Hanım.
Bu düelloda benim bir başka güzelim Ece.
Ve Ece üç tam puanla bu düellonun galibi oluyor ve kırmızı takım bir altın daha kazanıp durumu yine iki ikiye getiriyor.
Teşekkürler.